Ama çaktırma kimseye. Dikkatli ol.
Tamam dede. Merak etme. Ben bunları yıkarım. Kimse bir şey anlamaz.
Benim bir şey daha takıldı aklıma Memo.
Nedir o dede?
Senin bugün sınavın yok muydu okulda?
Şey vardı galiba.
Peki sen Can'ın yerine maça çıktığına göre Can o sırada ne yapıyordu, bir fikrin var mı?
Bilmem. Hiç konuşmadık. Siz gidin bence onu kendisine sorun.
Memo!
Dede?
Sınava kendi yerine bir başkasını sokmak çok ciddi bir suçtur evlat. Maça başkasını çıkarmaya benzemez. Okuldan atılırsın. Bunun şakası yok. Hani aklında bulunsun. Ne olur ne olmaz.
Tamam anlaştık.
Kaybol kerata. Çete oldunuz bir de başımıza. Dikkat et, yakalanma. Allah! Yaktın beni Memo. Ha!
No. Ha, bunlar ne böyle? Ali.
Bunlar şey...
Ay ne oldu? Nereden getiriyorsun bunları? Allah.
Dede!
Mümtaz Bey!
Dede! Dede!
Mümtaz Bey!
Dede! Dede uyan!
Altan! Altan! Koş!
Dede!
Fenalaştı. Mümtaz Bey fenalaştı. Ambulans! Ambulans çağırın. Ambulans! Dede! Dede!
Dede!
Mümtaz Bey!
Dede uyan dede! Dede! Dede uyan dede! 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 Dede gitme! Senin yüzünden oldu. Hep senin yüzünden, sen yaptın değil mi?
Hayır Can, sırası değil şimdi.
Tamam, yok bir şey, ne dediğini bilmiyor.
Evet, benim hatam. Ben yaptım. Sakın bir daha bizimle gelme. Sakın! Bırak beni, ben dedemle gideceğim.
Can hayır.
Matmazel, buyurun arabaya geçelim.
Altan.
Dede lütfen uyan dede. Dede ne olur dede. Bizim yüzümüzden. Hep bizim yüzümüzden. Dede ne olur aç şu gözlerini dede. Dede bak ben buradayım, yanındayım. Dede yaparsın sen ne olur dede. Ne olur.
Memo.
Alo anne.
Annesinin gülü.
Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu oğlum? Ne oldu Memo? Söyle. Söyle çabuk.
Mümtaz dedem.
Ne oldu oğlum Mümtaz dedene? Memo. Ne? Neredesiniz Memo?
Anne benim yüzümden oldu.
Ne demek oğlum benim yüzümden? Memo ne yaptın ki?
Benim yüzümden.
Oğlum ne diyorsun? Neredesin annem? Memo. Memo neredesin şu anda? Alo. Memo, alo. Anne.
Ne olmuş Melek, ne olmuş?
Anne Mümtaz Bey.
Ne olmuş Mümtaz Bey'e?
Kalp krizi galiba anne. Hastaneye kaldırıyorlar.
Ya ay bak anlatsanıza.
Sen ocağa bakarsın.
Aman be, bunların ağzından laf almak deveye endek atlatmak.
Dede! Dede! Bak geldik hastaneye dede, lütfen gözünü aç. Dede! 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 Sen kötüsün Memo. Sen çok kötüsün. Her şeyi berbat ettin. Her zaman her şeyi berbat edersin zaten.
Bakar mısınız? Babam Mümtaz Alkanlar.
Koridorun sonunda soldaki oda efendim.
Baba? Babam nerede?
Onur. Mümtaz Bey.
Alo?
Alo nene.
Ninesinin gülü, kuzum söyle yavrum.
Sesini duymak istedim.
Çok iyi yaptın canım oğlum, aslanım benim, sesine kurban.
Ben iyi bir çocuk muydum nene?
O ne biçim söz öyle Memo? Tabii ki sen iyi bir çocuksun. İyi bir çocuktun. Hep iyi oldun. İyi olacaksın. Memo, senin neyin var oğlum? Ha? Sesin böyle bir tuhaf da.
Yok bir şey. Ben hepinizi çok seviyorum.
Memo, sen neredesin oğlum?
Hoşça kal nene. Hoşça kal.
Ne Memo? Kapat. Kapattı.
Durum özetle şu Onur Bey. Hastanemize babanız kalp krizi ihtimaliyle getirildi ve biz EKG olsun, diğer gerekli tetkikler olsun hepsini yaptık. Fakat ortaya bambaşka bir tablo çıktı. Bunun için de gereken müdahale yapıldı.
Çok şükür.
Nasıl bir müdahale?
Lağman Onur Bey.
Anlamadım.
Lağman. Bildiğiniz lağman. Yani makattan. Aslında babanızın kalp krizi geçirdiği falan yokmuş. Sadece sorunu kabızlık.
Çok şükür.
Oh be! Dünya varmış çocuklar.
Dede?
Aslanım.
Baba sen insanı öldürürsün.
Geçmiş olsun.
Alo anne. Ha iyi iyi, çok şükür, çok iyi Mümtaz Bey. Yok işte gaz yap. <clears throat> Pırt. Yok kalp değilmiş çok şükür.
İyi tamam iyi geçmiş olsun. Memo sizin yanınızda mı Melek?
Ya yok ben ona ulaşamadım anne. Telefon da kapalı.
Ya biraz evvel beni aradı da böyle biraz tuhaf konuştu.
Ne dedi?
Yani ben iyi çocuk muydum, nasıl çocuktum? Sizi seviyorum.
Ne? Nasıl?
Sizi telaşa vermek istemem de. Ama aklım kaldı çocukta. Melek, bir arayıp buluversenize şunu.
Tamam dur kapat hadi sen. Kapat anne. Ya Memo yok. Memo yok.
Kendini suçluyordu. Herhalde korkup kaçtı bir yerlere.
Nasıl?
Annemle de böyle vedalaşır gibi konuşmuş.
Nasıl? Neden böyle bir şey yaptı ki?
Can Bey'le tartıştılar birazcık.
Tartıştılar mı? Nasıl bir tartışma?
Biraz sert. Dedeme olanlar yüzünden onu suçladım.
Can, Memo'ya biraz haksızlık etmişsin oğlum.
Arayın hemen Memo'yu Onur. Arayın bulun çocuğu.
Allah.
Melek, Melek sakin ol, sakin ol.
Tamam ben ararım.
Ara bir canım, bir ara bakalım, sen ara bir.
Efendim?
Ne haber Memo?
Niye aradın? İçindekileri kusmak için mi? Burada seninle görüşmek isteyen birisi var.
Memo aslanım neredesin?
Dede?
Memo?
Dede iyisin.
İyiyim tabii. Sizin gibi torunları olan bir dede kötü olabilir mi hiç?
Çok sevindim dede. Yok kaçmadım. Ben dolaşıyordum, hava alıyordum sadece. Tamam hemen geliyorum.